Günaydın. Henüz uyanamadığım belli ama hemen makyajımı yaptım. Çünkü bugün benim doğum günüm. <laughs> Dün gece 1.30'da falan uyudum. 2 pisco sour içmiştim ve iki bardak şarap içmiştim sanırım. Ve yani hani sanki şişelerce içki içmiş gibi sabah böyle başım falan dönüyordu kalktığımda. Bu ne demek oluyor biliyor musunuz? 29 yaşına <laughs> geldiğim için artık eskisi gibi değilim diyor vücudum bana. Mimozacığım, artık eskisi kadar genç değilsin. Öyle içip içip ertesi gün hayatına devam edemezsin dese de aldırmıyor <laughs> ve hayatıma devam ediyorum. Çocuklar, 29 yaşıma geldim. Bir dakika, bu ciddi konuşmayı yapmak için şunu şuraya koyacağım bir saniye. Şuraya takayım hatta, bekleyin bir dakika. Geçen sene doğum günümde karantinadaydık Annabella'yla. Annabella bende kalıyordu o zaman. Hatta o vlog da var galiba YouTube kanalımda, yanlış hatırlamıyorsam. Varsa şuraya koyarım şeysini, kutucuğunu. O gün ben bir ağlamıştım. Çünkü şöyle bir şey hissetmiştim. Ondan bir önceki sene doğum günümde çektiğim bir videoyu izlemiştim. Ve o videoda böyle işte gerçekleştirmek istediğim bazı şeyleri söylemiştim. İşte önümdeki sene şu olsun istiyorum, bu olsun istiyorum. İşte önümüzdeki seneki doğum günümde şunu şunu başarmış olmak istiyorum falan gibi şeyler söylemiştim. Sonra geçen sene işte o videoyu izlediğim zaman onları yapamamış olduğumu fark ettim. Ve böyle zaten evdeyim, zaten karantinadayız o sırada, zaten dünya tersine <laughs> dönmüş falan. Böyle bir hüzünlenmiştim birazcık. İşte Mayıs 2020. Gelelim Mayıs 2021'e. Bir senede neredeyse genel olarak bu içinde bulunduğumuz durumda çok, yani tabii ki değişen şeyler oldu ama aslında hala çok durağan bir moddayız dünya olarak. Hala işte ne bileyim seyahat edemiyoruz, hala bir sürü şey yapamıyoruz. Eski hayatımıza tam olarak geri dönemedik. Ama ben şunu fark ettim ki birincisi o 2 sene önceki videoda söylediğim bazı şeyleri belki tam videoda söylediğim gibi gerçekleştirememiş olabilirim ama aslında ya onlar için çalışıyorum Ya onlardan daha farklı şeyler oldu ama daha güzel şeyler oldu. Birincisi bunun farkına vardım. İkincisi de bu kadar duran bir senede bile olmuş olsak ve bu kadar zor bir sene geçiriyor bile olsak, hayat bana olabildiğince bu dönemi rahat geçirmem için yardım etti diye görüyorum ve düşünüyorum. Mesela atıyorum işten atılabilirdim ama işten atılmadım ve standby moda alındım aynen. Hani şirket bir gün açılacak umuduyla devletten o yüzden yardım almaya devam ettim. Bu benim için çok önemli bir şeydi. İşten atılmış olabilirdim, param kalmamış olabilirdi, devletten yardım gelmiyor olabilirdi, böyle şeyler olabilirdi. Boş kaldığım, çalışmadığım dönemi, yani ofise gitmediğim dönemi inanılmaz sevdiğim şeyleri yaparak geçirdim. Şarkı çıkardım ya, şarkı çıkardım. Ve böyle şimdi düşününce bu bir fırsatmış gibi hissediyorum yani bana. Hani böyle önüme serilmiş. Al Mimoza, istediğin kadar evde geçirebileceğin vakit, istediğin kadar gitar çalıp şarkı söyleyebileceğin vakit. Bunu hatırlamıyorum, hiçbir vlogumda söyledim mi ama bir önceki sene işte pandemiden önce arkadaşıma şey demişim, o bana hatırlattı geçen gün bunu. Mimoza sen hatırlıyor musun? Pandemiden önce demiştin ki <laughs> ben sadece evde oturup şarkı söyleyip gitar çalıp oturduğum yerden para <laughs> kazanmak istiyorum demişim. Ve bu oldu ya. Bu gerçek oldu. Yani hiç beklemediğim bir şekilde oldu. Ben bilir miydim ki böyle bir dünya böyle bir şeyin içerisine girecek ve hepimiz evlere kapanacağız. Ve gerçekten oturduğum yerden para kazandım ya. Yani para kazandım dedim, hani devletten yardım aldım ama bütün gün evde gitar çalıp şarkı söyledim yani. Neyse, bu gibi şeyleri fark ettim. Ve o yüzden bugün geçen seneki hüznümle hiç alakası olmayan hisler hissediyorum. Çünkü her şeyi iyi tarafından görüyorum şu anda. Her şey olması gerektiği gibi oluyor. En güzel şekilde oluyor. Buna eminim. İnanılmaz çabuk geçti bu sene. İnanılmaz çabuk geçti. Yani bizim Anabella ile burada benim doğum günümde dans ediyor oluşumuz bu yani hani bir hafta önce max yani. Max bir hafta önce. Bir sene geçmiş olamaz. Buna inanamıyorum. Hayatımızdan seneler akıp akıp <laughs> geçiyor. Dediğim gibi bütün olanlara rağmen benim için çok değerli ve çok güzel bir seneydi. Mavi şarkımı sizlerle buluşturmuş olmam ve bunun bir başlangıç olduğunu hissediyorum. Bu tek böyle bir şarkı çıkardım ve Yaptım bitti olmayacak. Bu bir sadece başlangıç. Bunun devamı gelecek. Dün defterime notlar almıştım böyle işte gün içerisinde yapmam gereken şeyler ama böyle hani ütü yap filan tarzı şeyler, <laughs> gayet sıkıcı şeyler vardı. Her küçük şeyi yazarım ben böyle ve çiçek almak istiyordum eve, vazoya koymak için. Çiçek al yazmıştım. Dün akşam yemeğe gittik. İlk doğum günü kutlamamı yapmak için. Ve hediye olarak çiçek geldi. Ben dün çiçek alamamıştım. Kocaman bir buket. <laughs> Bu sabah böyle uyandığımda bir anda bu dank etti kafama. Ya Mimoza, sen dün deftere çiçek yazmıştın ve çiçek geldi. Ay bu ne kadar tatlı ve hoş bir şey var. Yani ne kadar teşekkür etmem gereken bir şey aslında. Hani ben çiçek yazdım, Evren bana çiçek gönderdi. Daha doğrusu Elias'la Ezgi almış ama <laughs> inanılmaz, inanılmaz mutlu etti bu beni. Ayrıca bu taktığım küpecikleri ve kolyeyi mesela dün Ralph hediye etti. Ralph'la Ana beraber almışlar. Ama Ralph seçmiş hediyeyi. Ralph benim master'dan çok çok yakın arkadaşım. 5 senelik işte buradan buraya geldiğimden beri en yakın arkadaşım. Ve şeyi düşündüm. Bence bir erkek için bir kıza hediye almak çok zor bir şey. Bir kız için bir erkeğe hediye almak da zor. Ve dün şeyi söylüyordu. Özellikle hani değerli bulduğum birisine hediye almak. Yani umursamasam herhangi bir şey alırım ama hani seni umursadığım için çok zordu. Ve o kadar beğeneceğim iki şey almış ki biri bu işte küpeyle kolye. Yani tam benlik. Yani Ralph'a inanamıyorum gerçekten. Tam benim takacağım bir şey. Ve şey almış, onu da göstereyim. <laughs> Çok çok gerçekten hayatta çok istediğim bir başka üründü bu. Ve böyle hep Natura'ya falan gittiğimde bunu görüp üf, Mimoza buna mı para harcayacaksın falan diyordum hep ama içten içe hep istiyordum. Böyle elim hep gidiyordu yani ama hiç almıyordum. Şey bu, içine aromalı su koyuyorsunuz. Aromalı hava çıkıyor içinden. Ve bunu almış ve böyle yani gerçekten o kadar mutlu oldum ki, o kadar mutlu oldum ki size anlatamam yani. Birincisi beni bu kadar iyi tanımış ve biliyor olmasına hayret ettim ve çok hoşuma gitti. İkincisi de gerçekten böyle istediğim şeylerin küçük küçük bana verilmiş olması. Gerçekten de gerçekten çok şükredeceğim şeyler. Dün akşam öyle güzel bir yemek yedik. Ha, diğer bir arkadaşım Tansu. Ona da çok son dakika söylemiştim yemeği. Çünkü boş yerim olduğunu fark ettim. Hemen onu da çağırmak istedim. Ona da işte 2 gün önce falan söyledim. O da hediye olarak gitmiş şampanyayla çikolata almış. Mesela hiç gerek yoktu. Hani ben hiç kimseden hediye beklemiyordum zaten. Onların yemeğe gelmesi benim için bir hediye yani. Ayrıca niye hediye bekleyeyim? Ama o bile o düşünceliliği yapması yani hani o kadar benim için değerli ki. Onun dışında da Ezgi ile Elias'ın çiçek dışında verdiği hediye, bir dakika bunu da göstereceğim.
Elias'la Ezgi'nin bir markaları var. Cotorra. Cotorra markasını burada kurdular. Ezgi Türkiye'den buraya peştemal ihraç mı denir? İhraç ediyor, evet. Ve ben de yemekte tam bakın aslında bu da çok acayip ya. Dün akşam yemekte işte diğer arkadaşlarıma diyorum ki Ezgi ile Elias'ın işte Cotorra diye markası var, peştemal getiriyorlar falan falan. Sonra da böyle onlara dönüp dedim ki işte onlar da dedi ki Mimoza da dedi sağ olsun işte çok reklamımızı yapıyor Instagram'da falan dedim. Şey dedim Elias'a, dedim yeni sezon ürünlerini bekliyorum dedim, yani koyacağız Instagram'a falan. Elias da gülüyor falan. Sonra neyse hediyeler verildiğinde <laughs> gerçekten bana şey vermişler. Ay nerede hediye? Yeni sezon ürünü. Bakar mısınız güzelliğine? <laughs> İnanılmaz hoşuma gitti rengi. Tam benlik, hatta hafif Fenerbahçeli. Bana peştemal getirmişler. Bir de tabii ki Oysho'yu çok sevdiğimi bildikleri için bikini almışlar. Hatta tartışmışlar bu Mimoza'nın üstüne olacak mı olmayacak mı falan falan diye. Nitekim küçük almışlar ama tabii ki tam benlik bir bikini bu da. Gidip sadece üstünü değiştireceğim. Ay o kadar mutlu oldum ki yani size anlatamam. Ve hani böyle bunu bir paket olarak düşünmüş olmaları, hani peştemalimi ve bikinimi alıp plaja gideceğim falan. Ay bilmiyorum, bunlar benim için o kadar değerli ki. Dün inanılmaz inanılmaz mutlu oldum bütün bu küçük küçük jestlerle. Çok güzel bir yemek yedik, paella yedik. Manna 75 diye bir yere gittik. Paellacı aslında. Normalde hani öğlen gidilse belki daha, çünkü paella öğlen yenir. Ama biz bir paella, bir siyah paella mürekkepli, bir de fideuá yedik. Ve inanılmaz güzeldi üçü de. Ortam çok güzeldi, çok genişti, çok ferahtı. Ve ilk defa 6 kişi bir arada yemek yemenin keyfini çıkardık. Hepimizin ilk defaydı yani 6 kişi bir arada yemek yemesi. Bir sene sonra, geçen sene evde ikimiz kutlayabilirken bir sene sonra dışarıda bir restoranda 6 kişi bir arada kutlayabiliyor olmak beni inanılmaz mutlu etti. Gerçekten insan onun değerini anlıyor artık. Yani hayat bize bunu gösterdi. Belki ben bundan 3 sene önce 6 kişi bir arada yemek yiyoruz diye bu kadar <laughs> sevinmezdim yani. Hani bu kadar özel bir şey olmazdı. Bugünü vloglamak istiyorum. Ne kadar vloglayabilirim bilmiyorum. Genel olarak bu konularda çok şey. 13 dakika ne konuşmuş olabilirim acaba ya? Vloglayacağım. Öğlen güzel bir yemeğe gideceğiz. Diğer arkadaşlarımla ikiye böldüm bütün arkadaş grubumu ki hani daha rahat olsun diye. Ben şimdi dışarı çıkıp böyle bir kahve alıp birazcık yürümek istiyorum. Önce annemlerle konuşacağım. Sonra da dışarı birazcık gezintiye çıkacağım. Bugün benim doğum günüm. 29 yaşındayım.
Kahvecide vlog editledim. Asla orada video çekmeye akıl edemedim. Hiçbir şey çekmedim. Neyse şu an koştur koştur eve geldim. Çünkü Martin aradı. Neredesin, evde değil misin filan diye. Çünkü sanırım değil, bir şey yollamış. Orada Şili'de şu an saat 5.30 düşünün. 3 saattir ayaktayım falan dedi. Gecenin köründe kalkmış ayarlamak için ne ayarladığını şu an o kadar merak ediyorum ki. Şu an kapı açılacak ve ne olduğunu göreceğiz. Çok heyecanlıyım şu anda. Bakalım. Buraya bırak dedim adama, kapımın önüne. Bakıyor şimdi. Ay çok heyecanlandım. Ay ya. Yiyeceğim seni ya. Seni yiyeceğim. <laughs> Sanırım ben bu vlog işini çok başaramayacağım ya. Ne bileyim, doğum günü heyecanıyla şey yapıyorum yani, vlog çekmeye akıl edemiyorum. Neyse, hazırlandım. Çıktım. Şu an otobüse yürüyorum. <laughs> Şık şık otobüse bineceğim. Ve öğlen yemeği yiyeceğimiz yere gideceğim. Arkadaşlarımı asla ikinci bir kere teyit etmedim. İnşallah herkes geliyordur diye umut ediyorum. 70 Hotel diye güzel bir otel var burada. Benim çok beğendiğim bir otel. Çok böyle Barcelona'nın, yani bence hiç Barcelona'da olmayan cool'lukta bir otel. Çok cool. Onun bahçesine yer yaptım. Ben de ilk defa gidiyorum oraya yemeğe. Bakalım inşallah güzeldir. İnsanlara mahcup olmam. Yani güzeldir diye tahmin ediyorum. Bakalım. Tam için doğum günü vlogu. Şu social distance lunch.
Konuşma yapmamıza gerek var. Mimoza, seni çok seviyorum. İyi ki doğmuşsun. This is the only thing that I like. Salmon is my
1 hour later.
Hani yani <laughs> bazen olur ya, bir zaman öyle durur ya mavi. Mavi. Hani yani öyle olur ya, sesin çıkmaz nefes durur ya mavi. Mavi.
More moments later.
Herkesten konuşma yapmasını istemem gerekiyor.
Aşkım. Ben yapabilirim.
Evet, o yüzden sana doğrulttum kamerayı.
<laughs> Çünkü atlayacağım biliyorsun.
<laughs> Evet.
Okay. English, Turkish, Catalan, Spanish, French. Hangi dilde konuşmalıyım?
Nasıl içinden gelmek istiyorsa.
Mimoza inanılmaz bir insan. Onu çok seviyorum.
Hayatın gördüğüm en sıkıcı konuşma Alkım.
Çünkü enerjisi mükemmel. Sil bunu, hiç olmadı. Bir düşüneyim üstüne. Bir anda başlayamam öyle ben. Duygularımı yansıtmam lazım.
He? What do you want to say about Mimoza?
I know.
I'm
Nobody wants it. Tamam, ben yapayım, bir sana içerik çıksın.
not feeling this.
Mimo.
Bu en iyisiydi.
This is the worst speech block I've ever heard.
Ya ben yapacağım ya. Bir zaman tanı.
Mimo, you're an amazing <laughs> person.
You're an amazing singer.
You're amazing. Just the way you are.
Get your mask.
You're amazing, just the way you are.
The way you are. Kapatıyorum.
Mavi.
Mavi.
Hemen bir anda neden fırladı speech? Bir şey oldu sandım.
Kalkıyorum.
Ha, okay, speech. Ama renklerinle bizi şenlendiriyorsun sürekli. Çok bulamıyorum şu an cümle. Çok kötü. Ne sen konuş.
Tuana bence yapar.
Aşkım. Aşkım çok zor.
Bugün bence bunları koysan yapamam.
Bugün lütfen bana bunu yapma.
Ben kesin bunları koyacağım. Zaten bunları koyacağım. Arkadaşlarım beni sevmiyor.
Kötüyüm.
Bir speech bile yapamıyorlar.
Seni çok seviyoruz.
Ya bunlar benim enerjimi düşürdü.
İyi ki varsın.
Gerçekten ben hiç öyle bir...
Bak iyi ki varsın falan <laughs> diyor ya. Hayatımda da ezik cümleler duymadım. İyi ki varsın.
Bence mükemmel bir insansın.
Kontak. Değiştir değiştir. Konuyu değiştir.
Tam voltacıyız ya. Gerçekten. Bir volta grubu ya. İlerle bakayım. Kamufle voltacı. <laughs> O zaman kapatıyorum vlogu burada. Herkese el sallasın. Çok güzel bir gündü. Sizleri çok seviyorum. Benim bir dakika. Feliz cumpleaños feliz. Te deseamos todos. <laughs>
Finali Tuana yaptı. Ben de ona ne dediğini bilmiyorum.